Tam tam usta. Ah, İşe gitmem lazım. Tamirhaneyi açacağım. Bir saniye ya. Bugün pazar. Bugün tatil. Uyumaya devam edebilirim.
Olamaz. Mekanizma açılmıyor. Arabaları taşıyıcıyla nasıl götüreceğim? Tamirciye gitmem gerekecek. Bugün pazar ama yapacak bir şey yok.
Alo. Tamirhanede misin? Tamam, tamam ben geliyorum. Acil bir iş çıktığı için gidip yardımcı olmalıyım. Evet. Bu mekanizma arıza yapmış. Açılmıyor. Bu şekilde arabaları taşıyamazsın.
Bugün onları götürmem gerekecek.
Merak etme. Şimdi hallederiz. Önce ayırmam lazım. Evet, oldu. Belli bir noktaya kadar açılıyor. Bu dirseklerin ters istikamete dönmesi gerekecek. Bağlantı noktalarından yağlayacağım. Şuralarını yağlayayım. Burasını, burayı ve burayı. Şimdi bakalım. İşte dönüyorlar.
Gel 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 geri gel gel hop. Tekrar yerine oturtabiliriz artık. Arabaları taşımak için artık hazırsın. Oh. Gidip artık uyusam iyi olacak. Bu da acil bir durum herhalde. Hoşça kalın.